Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, her Ramazan gününe bir ayeti kerimeyi anlamaya çalıştığımız derslerimizden birisiyle daha beraberiz. Bugünkü dersimizde Maide suresinin yüz beşinci ayeti kerimesini işleyeceğiz. Ayeti kerime şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusakum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Ey iman edenler, sizler kendinizi düzeltmeye bakın. Siz doğru gittikten sonra sapanlar size zarar veremezler buyuruyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, bugün annelere, babalara mikrofon tutsak herhalde ortak seslerden birisi şu olur: Benim çocuğum çok iyi ama çevre bozdu. Değil mi? Buna benzer bu cümlenin böyle benzerini çokça duyarız. Ben çok güzel yetiştirdim üzerine. Üzerine titredim çocuğumun. E çevre, okul, arkadaş grubu mahvetti çocuğumu, bitirdiler. Biz sütten çıkmış ak kaşık gibiyiz. Bizde öyle bir soru, problem yok. Çünkü biz üzerimize düşeni yaptık. Peki Allah ne diyor? Bakalım bir de Rabbim ne diyormuş? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Aleykum enfusakum. Siz önce kendinizi düzeltin. Aa. Peki ben kendimi düzeltirsem ne olur? La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Sen doğru yolda olduğun sürece diyor Rabbim, yanlış yolda olanlar sana asla zarar veremez. Şimdi bu ayetin, hani ayet biraz daha uzun ama ben e, bu kısmını bugün konuşacağım. Bugün değerli kardeşlerim, yaşadığımız hayatta internetten, çevremizden, toplumdan şikayet ediyorsak, evet bunlar insanları mahvediyor diyorsak, biz sadece mazeretlerin arkasına sığınıyoruz demektir. Bunun Türkçesi bu. Peki ne yapılması gerekir? Olması gereken nedir? Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak, bir daha okuyalım ayeti. Aleykum enfusekum. Siz önce kendiniz olun diyor. Siz kendinize bakın diyor. Şimdi ben donanıma bakmam lazım. Şimdi benim donanımım ne olması gerekir? Yani benim dış etkenlerden kolay kolay etkilenmemem için benim ne yapmam gerekir? Ya bu soruyu sormam gerekir bu ayet bağlamında. Şunu yapmam gerekir değerli kardeşlerim. Yüzeysel de olsa Kur'an-ı Kerim'i elime aldığımda hangi konuların, hangi surenin hangi ayetlerinde geçtiğini kolayca bulabilmem gerekir. Şimdi bunu biliyor muyum? Şimdi bunu bilmiyorsam, yani Kur'an'ın içinde nelerden bahsediliyor bilmiyorsam, ben herkes tarafından, bu internette olabilir, toplumda olabilir, çevrede olabilir, etkilenmeye açık mıyım? Evet, açığım demektir bu.
Çünkü ben bilmiyorum. Kendimi donatmamışım, kendimi koruma altına almamışım, dışarıdan her taraftan gelecek saldırıya karşı hiçbir tedbir almamışım. İstiyorum ki dışarıdan etkilenmeyeyim. Bu asla mümkün olmayacak bir şey değerli kardeşlerim. Peki bir Müslümanın o zaman aleykum enfusekum ayetin bu bölümünden çıkaracağımız sonuç ne olmalı? Bir, Kur'an'la alakalı iyi bir çalışma yapmam gerekir bir Müslüman olarak. Şöyle diyelim, her gün bir saat Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini anlamaya çalışsam, her gün bir saat. Bu yeterli midir? Yeterlidir. Yahu günde Türkiye'de ortalama olarak söylüyor veriler. Diyor ki günde altı saat insanlar internetin başında zaman geçiriyor diyor. Veriler bunu gösteriyor. Yahu günde altı saat internetin başında vakit geçiren insanın bir saatini Allah'ın kitabını anlamaya ayırması çok mu olur? Zor mu olur? Tabii asla zor olmaması gerekir. Şimdi Kur'an üzerine bir çalışma yapmamız gerekir. Bunu niçin yapacaktık? Kendimizi dış etkilere karşı korumak için. Aleykum enfusekum dedi Cenab-ı Hak. Siz önce kendinizi koruyun dedi. Siz özünüze dönün dedi. Siz siz olun dedi Cenab-ı Hak. Sonra Kur'an'a her gün bir saat ayırdık. Sonra şu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Nedir o? Benim şu yaptığım işi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapsaydı nasıl yapardı? Benim şu konuşmamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapsaydı nasıl konuşurdu? Benim şuraya bakışımı Resulullah olsaydı nasıl bakardı? Yani hayatın her anında üsve-i hasene olan rol modelimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam nasıl yapardı? Ben de onu yapmam lazım. Bu soruya cevap bulabildiğimiz takdirde biz aleykum enfusekum bu ayetteki sorumluluğu yerine getirmiş oluruz. Ama bu kolay bir şey mi? Yani benim yerime peygamberim olsaydı ne yapardı? Mesela günümüzde birçok İslami filmler çekiliyor değil mi? Hani güya işte İslami hassasiyetleri var, bilmem neyi var. Tamam, güzel. Şeriata uygun mu değil mi? Birinci sormamız gereken şey bu. İçerisinde Allah'ın razı olmadığı bir resim varsa, Allah'ın razı olmadığı filmden bir kesit varsa, biz bunları işte İslami hassasiyet adı altında yapıyorsak, peygamberim bunu yapar mıydı diye bir soralım. Yapar mıydı peygamberimiz? Yani peygamberimiz dini anlatmak için günah işler miydi? Soruyorum size. Eğer derseniz ki evet ya Hazreti Muhammed Aleyhisselam İslam dinini anlatmak için eh, yer yer günaha da başvuruyordu diyorsak, evet biz de bunu yapalım. Peygamberimiz böyle bir şey yaptı mı? Asla değil. Çünkü İslam'ın temel kurallarından birisi şudur. Bir insanın haramdan kaçınmakla farzı yapmak arasında serbest bıraksa öncelik tercih hakkı nedir? Haramdan kaçınmaktır. İslam'ın temel prensiplerinden birisi budur. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın onaylamayacağı hiçbir şeyi biz yapmayacak pozisyona gelirsek, bu bilince sahip olursak, işte o zaman aleykum enfusekum bizim hayatımıza girmiş olur. Değilse biz ağzımızda slogan cümlelerle din konuşsak ama hayatımızda bunun gereğini yapmıyorsak, bu şu demektir. Mesela bir teknik direktör var. İşte benim defansım şöyle güzel, böyle güzel, dünyanın en iyi defansına sahibiz. Bizim takımdan daha iyi defans oyuncusu olan yok dese de bir maça girse beş gol yese ne olur? Şimdi o teknik direktörün lafı bir anlam ifade eder mi? Etmez. Değil mi? Yani senin defansın güzel olması nerede belli olur? Yani lafla belli olacak bir yer değil bu. Maçın içerisinde gol yemezsin, değil mi? O zaman belli olur. Evet, senin defansın gerçekten güzelmiş dersin. Bizim de hayatın içinde gol yememek, yemememiz için ne lazım? Bizim de defansımızın sağlam olması gerekir. Bizim defansımız nedir? Şeriata uymayan eylem, söz, davranış ne varsa bunlara meyil etmememiz gerekir değerli kardeşlerim. Şimdi bu donanıma sahip olduk diyelim. Aleykum enfusekum. Bu donanıma sahibiz. Bize neticesi neymiş bunun? Müthiş bir neticesi var. Müthiş bir kazanımı var. La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Başkalarının zarar vermesi size asla bir zarar vermez. Yani çevrenizde olup biten ne kadar zarar varsa hiçbirisinden etkilenmezsiniz demek. Allah Allah, ne kadar güzel değil mi? Yani çevremizde fırtınalar kopuyor, bize bir zarar olmayacak. Biz ondan etkilenmeyeceğiz. Bu mümkün mü? Evet, mümkün. Müslüman şu mazeretin arkasına sığınmaz. Çevre bozdu beni, arkadaşlar bozdu beni, televizyon bozdu beni, internet bozdu beni, gazeteler bozdu beni, dergiler bozdu beni diyemez. Yani bir müminin böyle bir e, velev ki böyle bir mazeret öne sürdü. Cenab-ı Hak o mazeretine karşılık ne der? La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Kulum, ben sana bunu dünyada söyledim. Ha Rabbim, sen söyledin de ben dünyadayken e, böyle bir ayeti hiç okumadım Rabbim. Ha Ramazan'da hatim ettim, okudum ama e, böyle bir manaya geldiğini bilmiyordum ki. Bu mazeretimiz geçerli olur mu Rabbimizin karşısında soruyorum. Olmaz değerli kardeşlerim. Yani Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı okuyun derken böyle anlamadan okuyun demiyor. Hatim edin derken, gerçi Kur'an'da hatim edin diye bir ayet yok. Ama biz okuma olarak hadi hatimi de anlayalım. Tamamını anlayalım. Eyvallah. Ama hiçbir yerinde böyle anlamadan geçin demiyor. Şimdi anlayarak geçsek o zaman ben e, ne anlamam gerekir? Ha, ben çevremden etkileniyorsam olumsuz olarak bu neyin belirtisidir?
Neyin alametidir bu? Ben kendimi doldurmamışım demektir. Değil mi? Ben kendimi düzeltmemişim demektir. Ben kendim olmamışım demektir. Çok güzel o zaman. Ben kendim oldum mu, olmadım mı? Şimdi bir e, yaşanmış bir olay aklıma geldi. Onu paylaşayım. Nakşi şeyhlerinden birisi bir gün müridinin birisiyle bir yolculuk yapıyor. Otobüs yolculuğu. O dönemde de böyle Tamara Tamara diye bir şarkı meşhurmuş. Şoför, otobüs şoförü kaseti koymuş teybe. İşte Tamara Tamara ve dönüp duruyormuş. Tamara Tamara'yı çalıyormuş. Tabii mürit şöyle düşünmüş. Düşünmüş, demiş ki ya koskoca şeyh yanımda. Buna ayıp olur. Bu şey şoföre söyleyeyim de nezaketle kapatsın. Yani şeyhim rahatsız olmasın düşünmüş. Tam böyle koltuktan kalkacak. Şeyh efendi şöyle bacağına dokunmuş. Otur evladım otur demiş. Bak ne güzel söylüyor demiş. İyi dinle bak demiş. Tamara tam ara tam ara diyor demiş. Duymuyorum demiş. Ne güzel söylüyor adam demiş. Arayacaksan tam ara diyor demiş. Şimdi bakın dışarıdan etkilenmemek için ne lazım? Hikmeti görmek lazım. Şimdi oradaki Tamara'yı biz de evet bak ne güzel söylüyor. Duygular aynıdır. Hiç değişmez. Şimdi bir şey paylaşacağım. Bu da kendi hayatımdan olsun. Manisa'nın bir bölgesinde görev yapıyorum. Gençlerden birisi büyük kayanın üzerine şöyle bir cümle yazmış. Hem de böyle büyükçe yazmış, böyle her taraftan görünüyor. Sevmenin ne demek olduğunu seni sevince anladım demiş. Şimdi ben bazen sırf bu cümleyi okumak için o yere kadar giderdim. Ya halbuki sözü ezberledim ama hoşuma gidiyordu. Neden? Ya öyle bir hakikati anlatıyor ki mesela ben kendim hep orada sorgulardım. Allah'ım seni sevmenin acaba e, hakikatini ben e, diğer sevgilerin üstünde tutabilince anladım mı? Yani bunu idrak edebildim mi? Aynı cümleyi Resulullah sevgisine uyarlıyordum. Yani bunu yapabildim mi? Bakın yani şöyle de denilebilir. Ha bunlar da her gittiği yere böyle sevgi yazılarını yazaraktan böyle aşklarını, meşklerini her tarafa sıvamışlar. Bunu da diyebilirsin. Değil mi? Böyle de değerlendirilebilir. Ama bakın ayeti kerimede la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Evet, siz doğru yolda olduktan sonra onların o velev ki beşeri aşkla yazdığı şeyler sizi beşeri aşka sevk eder mi? Etmez. Tek kelimeyle etmez. Neden etmez? Çünkü bütün sevgilerin menbaı el-vedud olan Cenab-ı Hakk'ın sevgi esmasını insanın içine koymasıdır. O sadece Hidayette olanlar o sevgiyle hakiki sevgiyi görür. Dalalette olanlar da varlığa olan sevgiyi görür. Peki varlığa olan sevgi kötü mü? Şurası kötü. Allah'la bağını kuramayınca kötü. Neyse, bir insanın bir insanı sevmesi elbette güzeldir. Ama o güzelliği tamamlayan şey nedir? Allah'la bağının kurulmasıdır. Bağ kurulmuyorsa sadece cesede bir sevgi vardır. Bağ kırılıyorsa hem ceset hem ruha hem onu yaratana bir sevgi vardır. Yani bütün bir sevgi vardır. Şimdi o zaman ben yani bir Müslüman olarak bu ayetten çıkarım yapmam gerekirse şunu anlamam gerekir. Benim gerçekten donanımlı bir Müslüman olup olmadığımın en bariz alametlerinden, göstergelerinden birisi nedir? Ben dışarıdaki olumsuzluklardan etkileniyor muyum, etkilenmiyor muyum? Böyle mazeretleri ileri sürüyor muyum, sürmüyor muyum? Etkilenmiyorum ne zaman dersem, işte o zaman ben kendi kendimi düzelttiğimi, yani düzelten Cenab-ı Hak'tır Hadi esmasıyla. Ama hani onu talep eden de irade noktasında insan olduğuna göre evet, insan bu muradına ermiş demektir. Eğer ben Ahmet şöyle kötü yaptı, Mehmet bu şunu yaptı, sürekli şikayet edip kendimi düzeltme yoluna girmiyorsam ve çevremden de olumsuz anlamda etkileniyorsam, burada hatayı başkalarına bulup kendime bulmuyorsam, bu ayetten dersimi almamışım demektir değerli kardeşlerim. İnşallah bir başka Ramazan dersinde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.